Malulük aylığı başvurusu ve istenecek belgeler. Malulük aylığı bağlanabilmesi için SSK kapsamında çalıştığınız işten ayrıldıktan, Bağkur kapsamında iş yerini kapattıktan veya devrettikten sonra kendiniz veya varsa vekiliniz gelir aylık ödenek talep belgesiyle SGK'nın ilgili birimine başvurulması şarttır. SSK kapsamında çalışmalarınıza ilişkin ilgili döneme ait aylık prim ve hizmet belgeniz henüz kuruma verilmemiş ise sigortalı işten ayrılış bildirgesinin verilmesi beklenecek ve işveren tarafından bu belge kuruma e-sigorta yoluyla gönderildikten sonra aylık bağlama işlemleriniz sonuçlandırılacaktır. Memur olarak çalışmaktaysanız kendiniz veya işvereniniz niteliğindeki kamu kurumu sigortalılığınız sona ermiş ve daha sonra başka bir sigortalılığa tabi olarak çalışmamış iseniz kendiniz veya varsa vekiliniz veyahut vasiniz gelir aylık ödenek talep belgesiyle birlikte Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürlüğü Kamu Görevlileri Emeklilik Daire Başkanlığı'na başvurması gerekmektedir. SSK ve Bağkur kapsamındaki sigortalılar ile sigortalılıkları sona ermiş ve daha sonra başka bir sigortalılık haline tabi olarak çalışmamış memur kapsamındaki sigortalılar tarafından adi posta yolu veya kargo ile SGK'ya doğrudan yapılan yazılı başvurularda emeklilik talep tarihi olarak dilekçenin kurum kayıtlarına intikal ettiği tarih, taahhütlü, iadeli taahhütlü, acele posta servisi veya PTT kargo ile gönderilen taleplerinde ise dilekçenin postaya verildiği tarih, kuruma intikal tarihi olarak kabul edilecektir. Aylığa hak kazandığı tarihin ayın son gününün resmi tatil gününe veya hafta sonu tatiline rastlaması nedeniyle taleplerini kuruma veremeyen sigortalıların bu resmi tatil gününü takip eden ilk iş günü mesai bitimine kadar Sosyal Güvenlik Kurumu'na verilen taahhütlü, iadeli taahhütlü, APS, PTT, Alopost veya PTT kargo ile gönderilen talepleri önceki ayın son günü verilmiş gibi kabul edilecektir.